Şimdi Avcılar'da Muhammed Şahiner, Erdem Demirer, Özgür Ertuğral, Ömer Alparslan Ulusoy, ondan sonra Vedat Boztoprak. Şunu söylüyorum size. Eğer benim hakkımda ne biliyorsanız, bana kim avcılarda ne yapıyorsa, kim arkamdan iş çevirip plan yapıyorsa, tamam mı? Benim şehidime, çocuğuma küfür edildi, çocuklarıma zamanında. Tamam mı? <coughs> Tabii ben bunun intikamını gün gelecek alacağım. Bakın yayınlıyorum ben bunu. Ben kimse ondan alacağım. Tamam mı? Çıkacak o. Şimdi empati kurmanız için ben kendimi katıp küfür etmiyorum. Sizi onlarla baş başa bırakıp küfürünüzü yedirmeye çalışacağım. Kim bir şey biliyor anlatmıyor. Tamam mı? Savcılığa gitmez. Tamam mı? Cimer'den yazmaz. Tamam mı? Anasını, babasını, kardeşini, bacısını, kızını, oğlunu, abisini siksin siktirsin. Tamam mı? Bana kimin ne yaptığını savcılığa gidip anlatmayan, Cimer'den anlatmayan Serkan Akbaş, Nuri Bayanka sen de dahil. Tamam mı? Siksin siktirsin, tamam mı? Bu kadar.